Oto World kanalından merhaba arkadaşlar. Bugün S R C sınavı görsel sınav sorularını birlikte çözeceğiz. Arkadaşlar kanalımızda birçok böyle video bulunmakta. Videoda hem kartlar bölümünde hem de kanalımızın oynatma listesi bölümünde bu videolara ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Sorulara başlamadan önce sizlere tavsiyem ilk önce sizler soruları cevaplayın, sonrasında cevaplara bakın. Böyle yaparak daha etkili bir soru çözüm tekniği gerçekleştirmiş oluruz. Videomuza geçmeden önce kanalımıza destek olmak için kanalımıza abone olup video like atmayı unutmayın. İlk sorumdan başlıyorum. İlk sorumda bana demiş ki sürücünün sürüş düzenindeki anormallikleri tespit ederek görsel veya sesli uyarıları ile mola vermesi için uyaran sistem aşağıdakilerden hangisidir? Bakın arkadaşlar, bu bir nevi aracın direksiyonu titriyor değil mi? Titriyor ve bize bir uyarı veriyor. Yani diyor ki yorgun musun? Uykun var mı diyor. Ara ara bu titreşimleri verir. Bizim e, hatta bu ileri düzey araçlarda var. Bu sistem bizler için yorgunluk tespit sistemi deriz. Bu nedenle de cevabımız A şıkkıdır. Bunu neden yapar arkadaşlar? Bu direksiyonlardaki titreşimi e, sizin uykunuz var mı? Çünkü e, uzun süreli bir araç kullanıyorsunuz. Bu titreşimleri vererek sizleri uyarır. Sizler için yorgunluk tespiti yapar. Bu nedenle de cevabım A şıkkı olacaktır. Diğer sorumdan devam ediyorum. Burada da bana bir e, levha vermiş, trafik e, işareti vermiş. Diyor ki şekildeki trafik işareti aşağıdakilerden hangisini ifade etmektedir? A'da ne demiş? İki yönlü trafik. Arkadaşlar iki yönlü trafik ile bu e, görseldeki levha çok karıştırılır. İki yönlü trafiği ben e, şuraya bir çizeceğim. Zaten onun görselini de buraya koyacağım arkadaşlar. Bakın iki yönlü trafik olduğu zaman, trafik işareti olduğu zaman böyle olur. Üçgen. Üçgen levhada olur arkadaşlar. Ama eğer böyle daire şeklindeki bir levhaysa bana karşıdan gelene yol ver anlamındadır. Bu nedenle de cevabımız D şıkkı olacaktır. Yol ver levham neydi? Yol ver levham şöyle bir levhaydı arkadaşlarım, değil mi? Yol ver levham da buydu. Bunları unutmayın. Daha çok A şıkkındaki iki yönlü trafik ile e, işaretiyle karıştırılır arkadaşlar. Bu nedenle bu soruda cevabımız D şıkkı, karşıdan gelene yol ver levhasını ifade eder. Tek yönünde arkadaşlar e, işaretin tek yönlü levhasının işaretini de buraya koyuyorum. E, bilmeyen arkadaşlarımız ekran görüntüsünü alsınlar. He, bu arada arkadaşlar bilmediğiniz soruların da karıştırdığınız soruların da ekran görüntüsünü kesinlikle alın. Sonradan sınava girene kadar, yani öğreninceye kadar da çalışın. Üçüncü sorumda demiş ki görseldeki trafik işaretinin anlamı nedir? Bakın arkadaşlar bu e, trafik işaretini de siz iki şeyle karıştırıyorsunuz. Hemen bunu görüp diğer arkadaşlarımız diyor ki hocam e, döner kavşak işareti, döner kavşağa yaklaşıldığını bildirir der. Hayır arkadaşlar, Bu levham bana ada etrafında dönünüz anlamındadır. Bu nedenle de cevabım B şıkkı olacaktır arkadaşlar. Dönel kavşak levhasını da buraya koyuyorum arkadaşlar. Lütfen bu ikisi arasındaki ayrımı bilin. Acele etmeyin. Bu dönel kavşakla ada etrafında dönünüz levhası ayrı anlamlardır. Bunlar çok karşınıza çıkmaz. O yüzden hatta bu soruları koyarlar arkadaşlar. Tamam mı? Bu nedenle cevabım B şıkkıdır. İkinci ve üçüncü sorumuzdaki levhalar, trafik işaretleri bizler için önemli ve yanıltıcı sorulardır. Dördüncü sorumdan devam ediyorum. Bakın burada da bana bir yine e, trafik levhası vermiş ve anlamı nedir demiş. Bakın bu levhayı da çok görmezsiniz arkadaşlar. Ehliyet sınavlarında falan bu, bu levhayı sormazlar size. Bu levhanın anlamı benim için trafik sıkışıklığı anlamındadır. Trafikte sıkışıklık var, trafik var anlamındadır. Bu nedenle de cevabım A şıkkı olacaktır. Aslında e, diğer e, şıkları elediğinizde soruyu bence bulabilirsiniz. Kaygan yol, düşük banket, bunları direkt e, eleyebilirsiniz. Kontrolsüz kavşak tabii ki de değildir. Bu nedenle de cevabımız A şıkkı olacaktır arkadaşlarım. E, iki, üç ve dördüncü sorudakiler güzel levha sorularıydı arkadaşlar. Lütfen dikkat edelim. Resimdeki kişinin duruş pozisyonu beden diliyle bana neyi ifade etmektedir der. Bakın e, iki ellerini bağlaç yapmış değil mi arkadaşlar? İki elini bağlar durumda duruyor. Bu benim için savunma anlamındadır. Savunmayı ifade eder. Bu nedenle cevabım B şıkkıdır. Beden diliyle ilgili soruyu sorduğunda biz zaten e, büyük ihtimal bu görseli verirler arkadaşlar. Çoğunlukla da savunmayı sorarlar zaten e, sizlere. Bu nedenle de cevabımız B şıkkı savunma olacaktır hocam. Altıncı sorumdan devam ediyorum. Altıncı sorumda ne demiş? Yangın söndürme cihazının basınç gösterge ibaresindeki yeşil kısımda olması bana neyi ifade eder demiş. Bakın ne diyor? Basınç gösterge, e, gösterge ibaresinin yeşil kısımda olması. Arkadaşlar ibre yeşil rengin üstündeyse eğer cihaz herhangi bir yangın durumunda kullanılabilir. Eğer basınç ibresi sağ taraftan kırmızıya geçtiyse içerisindeki yangın tozunu atacak basınç olmadığı için yangın söndürülemez. Ama bana sorumda ne diyor? Yeşil kısımda diyor. E bu zaman, bu zaman ne diyorum ben? Bu nedenle ne diyorum ben? Basınç uygun olduğu zaman ve cihaz kullanılabilir olduğunu bana ifade eder ve ben yangını söndürebilir duruma gelebilirim demiş. Bu nedenle cevabım B şıkkı olacaktır arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Eğer ba-, e, basınç ibresi sağ taraftan kırmızıya geçtiyse içerisindeki yangın tozunu atacak basınç yoktur.
ve bu durumda yangın söndürülemez. Ama eğer yeşil kısımdaysa basıncı uygun olduğunu ve cihazın kullanılabilir olduğunu, bununla da birlikte yangının söndürülebileceğini ifade eder. Bu nedenle de cevabımız B şıkkı olacaktır arkadaşlarım. Diğer sorumuza geçelim. Yedinci sorumuzdayız. Yedinci sorumda bana bir ilk yardım sorusu sormuş arkadaşlar. Ne diyor? Görseldeki yaralı taşıma yöntemi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Sürükleme yöntemini aslında e, direkt görsele baktığımızda bir alakası yok deriz. Kucakta taşıma, kucakta bir taşıma yok. Altın beşik yöntemi değil. Altın beşik yöntemini de hatta e, görselini şuraya koymaya çalışacağım arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, itfaiyeci yöntemi demiş. İtfaiyeci yönteminin tam ismi itfaiyeci yöntemi ile omuzda taşımadır arkadaşlarım. Omuzda taşıma diye geçer itfaiyeci yöntemi. Bakın buradaki kişi de, ilk yardımcı da bu yaralıyı e, itfaiyeci yöntemiyle omuzda taşımaktadır. Bu nedenle de cevabımız B şıkkı olacaktır arkadaşlarım. Unutmuyoruz, itfaiyeci yöntemini gördüğümüzde omuzda taşıma aklımıza geliyor. Hemen cevabımızı B şıkkı diye işaretliyoruz. Güzel bir ilk yardım sorusuydu. E, sekizinci sorumda da bana bir e, ilk yardım sorusu vermiş arkadaşlar. Diyor ki görseldeki ilk yardım uygulamasının adı nedir demiş. Bakalım arkadaşlar. Şimdi benim yaralımı ben, yani bir ilk yardımcı sırt üstü yatırmış. Bak, sırt üstü yatırmış ve ayağını yukarıya kaldırmış. Ayağını, hatta bazı sorularda bu pozisyonun adını söyler ve sana der ki ayağı kaç santim yukarıya kaldırılmaktadır der. Arkadaşlar ben bu görseldeki uygulamaya şok pozisyonu derim. Şok pozisyonunda ben kazazedeyi sırt üstü yatırırım. Ayaklarını ise otuz santim otuz santim yüksekte olacak şekilde kaldırırım arkadaşlarım. Yani ben bu uygulamaya şok pozisyonu derim. Tekrar ediyorum. Şok pozisyonunda ayaklar otuz santim yukarıya kaldırılır. Hocam neden e, ayaklarını otuz santim yukarıya kaldırıyorum? Bu beyne giden kan akışını rahatlatmak için arkadaşlarım, tamam mı? Bu soruda cevabım D şıkkı şok pozisyonu olacaktır. Şok pozisyonunda şu otuz santim unutmayalım arkadaşlarım. E, bacaklar otuz santim yukarıya kaldırılır. Bu kaldırılmadık sebebi söylemiştim. E, beyne giden kan akışını rahatlatmaktır. Tamam mı arkadaşlarım? Cevabımız D şıkkı olacaktır. Soru dokuz. Görseldeki gösterge ve kumanda kolundaki sembolün işareti ve işlevi nedir demiş. Yani bana bu görseldeki işaretin e, ne anlama geldiğini söylüyor. Arkadaşlarım bu işaret hız sabitleyicisinin işaretidir.
Hız sabitleyicisi. Arkadaşlar hız sabitleyicisini biz kullandığımız zaman, yani olan arabalarda aracı istenilen hızda sabitleriz. Aracımız yetmiş ile mi gidiyor? Bunu açtığımız zaman arkadaşlar aracımız, e, her zaman yetmiş hızla yolunu seyretmektedir. Devam etmektedir. Tamamıyla bir bilgi sorusudur arkadaşlarım. Bu nedenle de cevabımız C şıkkı olacaktır. onuncu sorumdan devam ediyorum. Görseldeki aktarma organı, e, organında ok ile gösterilen elemanın adı nedir demiş. Bakın ok ile gösterilen, he, evet burada değil mi arkadaşlar? Ben buna aracı, aracın hatta tam ortasından geçer. Hatta ne deriz? Şaft tüneli deriz. Tam e, arka koltukta iki aracın arası, e, iki koltuğun arasındaki bölgede de deriz değil mi arkadaşlar? Şaft tüneli ve bu görse, e, gösterilen parça ise şafttır arkadaşlarım. Bu nedenle de cevabım A şıkkı olacaktır. Bakın aracın tam ortasından geçer arkadaşlar. Aracımın şaftıdır. Bu nedenle de cevabımız A şıkkı olacaktır. on birinci sorumdan devam ediyorum. Karayolu taşıma yönetim, e, yönetmeliğine göre hangi belgenin aslı taşıtta bulunması zorunlu değildir demiş. Bakalım taşıt kartı kesinlikle bu araçlarda taşıt kartı bulunmak zorundadır. Zorunlu mali sorumluluk sigortası ne demiştim? Zorunlu diyor. Kesinlikle araçlarda bulunması lazım demiştim önceki videolarımda. Tescil belgesi de değil mi? Bir nevi bizim, e, trafiğe çıkmamız gibi, yani trafiğe çıkmamızdaki olması gereken belgelerden biridir demiştim. Ama kaskoyu arkadaşlar isteyen yapar, isteyen yapmaz arkadaşlarım. Bu nedenle cevabımız D şıkkı olacaktır. Kasko zorunlu değildir arkadaşlarım. Lütfen unutmayalım. Ama bu araçların trafiğe çıkması için tescil belgeleri, taşıt kartları, e, mali sorun, e, zorunlu mali sorumlu sigortası, bunların bulunması zorunludur. Ama kasko poliçesinin bulunması zorunlu değildir. İsteyen yaptırabilir. Bu nedenle cevabımız D şıkkı olacaktır. Soru on iki ve son sorumuz. Görseldeki araç tekerlerinin sağa sola manevrasını sağlayan sistemin adı nedir? Yani bize bir nevi diyor ki aracın istenilen yöne gitmesini sağlayan sistem nedir? Bizim aracımızda direksiyon bulunur. Biz aracımızın direksiyonu sağa çevirdiğimizde sağa gideriz. Sola çevirdiğimizde sola gideriz. Yani hangi yöne gitmemiz, e, gitmek istiyorsak o yöne gitmemizi sağlayan sistem direksiyon sistemidir. Bu nedenle de cevabımız B şıkkı olacaktır. Arkadaşlar sorularımızın sonuna geldik. Videonun başında söylediğim üzere ilk önce sizler cevaplayın soruları, sonradan cevaplara bakın. Bilmediğiniz soruların ekran görüntüsünü alıyorsunuz. Kafanıza takılan soruları hemen yoruma yazıyorsunuz ya da Instagram üzerinden nereden isterseniz oradan yazın. Ben size elimden geldiğince anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Buna benzer videolar, e, kartlar bölümünde var, kanalımızda var ve katıl butonuna özel de videolar bulunmaktadır arkadaşlar. Dilerseniz oradaki videolara da göz atabilirsiniz. Kanalımıza destek olmak için kanalımıza abone olup video like atmayı unutmayın.